Selam arkadaşlar. Şimdi size kalacağımız yeri göstermek istiyorum. Buradan giriyoruz. Bu salon. Burası mutfak. Mutfağı çok güzel. Bayıldım resmen. Çok güzel bir mutfak. Bize özel meyve hazırlamışlar. Size onları da göstereyim. Burası çocukların kalacağı oda. İki yatak. Burası lavabo çocuklar için. Her şey o kadar güzel düşünülmüş ki çok güzel, çok temiz bir yer. Sonra burası yatak odası. Burası jacuzzi. Burada da bir tane lavabo var. Aynı diğer odadaki gibi. Şimdi çocuklar havuzda onlar. Efendim. Aferin.
Anne, anne çilek.
Tamam. Burası da havuzu. Tamam, sana vereceğim. Burası da havuzu ve bahçesi.
Anne ben oradan dibine kadar geldim.
Bayıldım.
Anne.
Efendim. Burada çocuklar için, yetişkinler için oynayacak bir şey var. Şimdi Allah mesela çok seviyor. Burada mangal var. Bak ne var.
Hissettin mi?
Burada çocukların oturacağı bir yer. Ya da güneşleneceğimiz bir yer.
Hey!
Burada da bir tane Sidar için futbol oyuncağı bir şey.
Baba şurada.
Efendim.
Atla.
Bak.
Bir. Aferin be.
Ben de atlamak istiyordum öyle.
Hadi. Atla.
Burada oturmak için çok güzel.
Aferin abi.
Yine her yerde zeytin ağacı var.
Bir. İki. Üç. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel.
Burada hep zeytin ağaçları var. Hep zeytin ağacı dolu. Görüyor musun?
Kadar geldim.
Yani burası çok güzel bir yer. Çocuklar bayıldı. Ben de bayıldım. Efendim, güzel mi Sidar? Beğendin mi burayı?
Evet.
Evet, çok güzel bir yer. Gerçekten muhteşem. Çok beğendik. Bayıldım. Daha önce o kadar tatil yerine gittik ama bu kadar güzel bir yer görmemiştim. Çok beğendim burayı. Herkese tavsiye ederim.
Şimdi ağzını kapat. Al. Al.
Babası ona yüzme <laughs> kursu.
Yo, ağzını kapat.
Hayır, sana öğretiyor.
Ağzını kapat, ağzını kapat. Ağzını kapat.
Avesta yüzüyor.
Küçük babamız
Baba oğul başka bir dilde dertleşiyorlar. Hava soğudu ama Avesta hala havuza çıkmıyor. Diyor ben akşama kadar havuzda kalacağım. Burası da terası. Ne kadar güzel. Huzur veriyor resmen. Burada da ya
mama takmış ve ben şimdi annemle tek başına kaldım. Yüzüyorum.
tamam yüz.
Babamı şaka yapacağım bugün.
Çok güzel.
Dedim size. Yani.
Tek kelimeyle harika burası.
Şimdi ben şimdi atlayacağım bakın.
Sidar buraya gel.
Böyle kendi.
Ama hasta olacaksın. Hava soğuk.
İyi sen.
Ve
Sidar ayakkabılarını aldım.
mangal şey yapıyor.
Ayakkabıları aldın mı?
Aldım. Biz acıktık. Havuza girdiler, biraz eğlendiler. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz efendim.
Bir de ben hiç çıkmak istemiyorum. Bunlar beni zorla çıkarttılar.
<laughs> Bunlar derken Avesta.
Annemler.
Annemler evet. Çünkü hava artık soğudu. Biz bugün geç geldik. Yarın sabahtan yüzersin.
Ama anne çok güzel.
Bu gidişle bizi Saklıkent'e bile bırakmayacaklar. Başka bir yere gidelim. Sürekli havuzun içinde kalmak istiyorlar. Dediğim gibi şimdi biraz bir şey yiyeceğiz. Sonra geleceğiz. Avesta Hanım kendine jacuzzi keyfi yapacakmış. Çünkü beli ağrıyormuş.
Aslında ağrımıyor. Benim masaj işte o yüzden.
Bence benim bak jacuzziye ihtiyacım var. Senin değil.
Hayır benim. Senin olmaz. İkimiz olalım.
Tamam. İkimiz gideceğiz.
Babam, kardeşim.
İşte bugün böyle geçti. Geç geldik biraz. Yarın bakalım nasıl yapacağız.
Bir de araba
Yarın da villada kalacağız. Ertesi gün işte Saklıkent'e gitmek istiyoruz. Öyle düşünüyoruz. Fethiye'yi biraz gezmek istiyoruz. En son 2000 neydi? 2019'da falan. <laughs> Yok, 2019'da Sidar doğdu. 2000 neydi Avesta?
20.
2018'de mi neydi geldik? 2018'in sonunda doğru geldik. Evet, çünkü Sidar daha yeni yeni hamileydim. Evet, o zaman gelmiştik. Avesta da çok küçüktü. Hiçbir şey hatırlamıyor. Mehmet her yeri hatırlıyor daha. Çünkü Mehmet'le biz çocuklar doğmadan önce de gelmiştik Fethiye'ye. O zaman evet gezmiştik.
Evet.
Bayağı bir gezmiştik. Sonra Avesta Hanım'la geldik, gezdik.
Evet,
Şimdi dördümüz beraber ilk defa buraya geldik ailece.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben o kadar güzel yüzdüm ki kardeşim hiç ve hiç yüzemedi. Ama ben bırakıp kendim yüzdüm yani. Hiç çıkmak istemiyorum.
Aferin. Çünkü sen yüzme kursuna gidiyorsun. Öğreniyorsun. Sidar.
Hayır anne, artık ben yüzme kursuna gitmeyeceğim.
Nasıl gitmeyeceksin Avesta?
Yüzmeyi biliyorum ki.
Tamam ama hayır, daha iyi öğrenmen lazım.
Tamam.
Tamam.
Ay ay arkadaşlar araba var. Götürürüm.
Görüştük ama.
Bir mangal yapacağız yarın. Yarın için et almaya gideceğiz. Sonra bir şey yiyeceğiz. Sigara.
Şu an yiyorlar. Biz şu an bir şey yiyeceğiz. Şu an yiyoruz şimdi.
<laughs>
Anne baba onun kalesi devamı. Anne baksana. Yağını da
Şimdi yemek yemeye geldik. Mehmet getirdi yemeğini. Avesta o yağ.
yağ koyayım anne.
Sigara da geldi.
Anne. Bye bye.
Yemeğimizi yedik. Şimdi de ev için alışveriş yapıyoruz. Birkaç eksiğimiz var, onları alacağız.
Eksi.
Sonra biraz dolaşacağız çocuklarla.
Anne bak benim bahsettiğim ev bunlar işte.
Evet.
Öyle çok sevdim seni. Öyle çok sevdim seni. Öyle çok sevdim seni. Öyle çok sevdim seni.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.